Merhaba değerli dostlar. Ee, yine bir Fıkıh Penceresi programında sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz yine e, pek çoğun dilinde pelesenk olan, e, pek çoğunun zikrettiği kabir azabı var mı yok mu? on dakika içerisinde bu uzun konuyu sizlere özetlemek istiyorum. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı geçmez. Kur'an kabir hayatından bahsetmez. Kur'an dünya hayatı ve ahiret hayatından bahseder. Hatta dünya azabı ve ahiret azabından bahseder. on üçüncü sure Rad suresi ayet otuz dörtte dünyada ve ahirette olan azaptan Allahu Teala bahseder. Ahiret hayatından bahseden Allah, kabir hayatından hiç bahsetmediği gibi böyle e, uzaktan yakından ilgili bir ayet de Kur'an'da bulamazsınız. Ayet yok ama maalesef rivayet var. Yani söylenti var. Allahu Teala mahkeme etmeden bir kulunu azap eder mi? Yani yargısız infazı insanlar kendi aralarında kabul etmezken Allah yargısız infazı kabul eder mi? Yargı ahirette olacak. Ahirette olacağına göre kabirde niye azap olsun? Değerli dostlar, maalesef e, kabir azabını kırkıncı sure Mü'min suresi kırk altıncı ayete dayandırarak, hatta affedersiniz ayete takla attırarak kabir azabına delil gösteriyorlar. İşte Firavun, Allahu Teala diyor ki ayette en-naru yu'radune aleyha guduven ve aşiyya. Firavun ailesine sabah akşam e, ateş arz olunur. Burada siyak ve sibak denen bir olay var. Siyak ve sibak. Yani ayeti kerimenin gelişi ve devam edişi. Buna baktığınızda Firavun'un e, iktidarının elinden alındığını, alınacağını anladığı için her zaman sabah akşam dediği e, yani devamlı e, azap görüyor, ızdırap çekiyor demektir. Yoksa kabirde eğer böyle bir azap olsa kabirde sabah ve akşam olur mu Allah aşkına? Falanca yerin akşamı farklı, falanca yerin akşamı sabahı farklı. Kabirde akşam sabah dünyada olur? Kabirde güneş ve karanlık, böyle bir şey olabilir mi? Değerli dostlar, e, bazıları diyorlar ki bu ayet efendim e, terhip ve teşvik için, yani e, tergip ve terhip için kullanılmıştır. Yani korkutma ve rağbet ettirme için. Allahu Teala bilememiş korkutmayı ve rağbet ettirmeyi. Bazıları efendim insanlar sakınsın, daha dikkat etsinler diye, kabir azabı var diye böyle bir teşvik ve terhip, yani e, korkutma, böyle bir şey olamaz. Biz kendiliğimizden bin, bir din ortaya koyamayız. Allahu Teala femen ezlemu mimmen iftara alallahi kedibe Allah buyuruyor. Allahu Teala'ya yalan söyleyenden daha zalim kim vardır diyor Allahu Teala. Yunus suresi ayet on yedi. Bir de rivayet var. Yani e, söylenti neymiş? El kabru imma ravdatun min riyadil cinan ev imma hufretun min huferin niran. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukur imiş. Allah Resulü bunu söylemez ve söylemedi de. Bunu uydurmuşlar. Kabir azabı var diyenler bunu uydurmuşlar. Maalesef bu hadis Tirmizi Kıyamet yirmi altıda geçiyor. E geçiyor diye inanalım mı? Asla mümkün değil. Değerli dostlar, Allahu Teala kabir azabını niye bahsetmedi? Unuttu mu? Kabir azabı var ise. Allahu Teala on dokuzuncu sure Meryem suresi ayet altmış dört. Ve ma kâne rabbuke nesiyya. Allahu Teala unutmaz. Güya Peygamberimiz bir kabristanlıktan geçerken orada azap görenleri görmüş de efendim bunların ne zaman azap gördüğünü biliyor musunuz? İşte e, fişmanca kişi falanca kişi kendisini bevilden, yani sidikten korumadığı için azap görüyor. Her şey bitmiş, bütün vazifeler bitmiş, yalnız sidiğe kalmış iş. Değerli dostlar, e, hatta işin garip tarafı şu. Yani Adem Aleyhisselam'da kafir olan, onun zamanında kafir olan ölen kıyamet kopana kadar azap görecek kabirde, ama kıyametten iki gün önce ölen iki gün azap görecek. Bu Allah'ın adaletine yakışır mı? Değerli dostlarım, e, Allah bize dualar öğretiyor. Diyor ki Allahu Teala, ve minhum men yekulu rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Dünyada ve ahirette güzellikler ver diye Allahu Teala bize dua öğretiyor. Niye demiyor ki Allah bize kabirde de güzellikler ver? Çünkü kabir hayatı yok.
Kabir hayatına berzah hayatı deniyor. Neye dayanarak? yirmi üçüncü sure Mü'minun suresi efendim doksan dokuz yüz ayetine dayanarak berzah. Ya orada anlatılan berzah, kabirden tekrar geriye dönüş yok. Berzah bir engel. Yoksa berzah alemi diye bir alem yok. Kabir hayatı diye bir hayat yok. Oradan geriye dönüş. Ee, mesela Rahman suresi on dokuz yirmi, Furkan suresi elli üçüncü ayette berzah kelimesi engel olarak kullanılıyor. Engel. Yani Allahu Teala iki hem tatlı su hem e, tuzlu suyu birbirine karıştırmıyor. Aralarında beynehuma berzehun la yebgıyan diyor Allahu Teala. Aralarında bir perde var. Buna ilgili bu ayet ayetin e, işaret ettiği kabirle ne alakası var? Değerli dostlar, Allahu Teala dünya hayatına azab-ı dünya, ahiret hayatına azab-ı ahire der. Dünya ve ahiret e, hayatı azabı der. Ve la nuzikannehum minel azabil edna dünel azabil ekber leallehum yercuun. Secde suresi ayet yirmi bir. Değerli dostlarım, e, sonuç kabirde azap olmuş olsa Allah doğrudan bunu ifade eder. Gıybet yapmayın, dedikodu yapmayın, faiz yemeyin dediği gibi bunu da doğrudan Allahu Teala söylerdi. Kabir azabı olsa şu ayet olur muydu? Kalu ya veylena men ba'athana min merkadina hâzâ. Mücrimler, günahkarlar kabirlerinden kalktığında diyecekler ki, diyor Allahu Teala Yasin suresinde, bizi bu kalktığımız yerden kim kaldırdı? Yani eğer azap olmuş olsa bunu niye söylesinler? Oh, iyi ki kalktık kabirden, iyi ki kurtulduk bu azaptan demezler mi kabir azabı olmuş olsa? Değerli dostlarım, bu ayet ise otuz altıncı sure Yasin suresi elli ikinci ayette geçiyor. Değerli dostlar, Allahu Teala'ya ne olur din öğretmeyelim. Allahu Teala Hucurat suresinde on altıncı ayette Kul etuallimunallaha bidinikum vallahu ya'lemu ma fis semavati ma fil erd diyor Allahu Teala. Ee, siz de ki diyor Allah peygamberimize, dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Allah yerde ve gökte olan her şeyi bilir. Allah her şeyi bilendir. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade ediyor Allahu Teala'nın e, tabi ifadesi ayeti. Efe gayrallahi ebtegi hakemen. Allahu Teala diyor ki peygamberimize, de ki Allah'tan başka ben hakem mi arayayım? Ve huvellezî enzele ileykümül kitabe müfassala. O size kitabı tafsilatlı olarak gerçekleri anlatmıştır. Bakın, tafsilatlı olarak gerçekler anlatılmıştır Kur'an'da.
Kabir azabı yoktur. Kabirde çıyanlar, efendim yılanlar, hatta münker ve nekir isimleri de meleklerin isimlerini de kötü koymuşlar. Yani tiksindirici, çirkin. Ya meleğin ismi böyle olur mu? Münker ve nekir gelecek. Soracak Rabbin kim, Nebin kim? Yok böyle bir şey. Bundan dolayı da telkin veriliyor. Telkin de yok. Değerli dostlar, bugünkülük bu kadar. E, Fıkıh Penceresi e, diğer başka bir programda, başka bir Fıkıh Penceresi'nde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.